Öncelikle merhabalar. Ee, bin dokuz yüz seksen üç Kayseri doğumluyum. Mesleki hayatımızda doksan beş yılında başladık. Günümüze kadar işte eğitimlerimizi, sertifikalarımızı alarak devam etmekteyiz. Çok seviyordum. Yani çocukken herkes sorardı, işte ilkokuldayken falan ne yapmamız gerekir falan, ne olacaksınız? Ben kuaför olacağım demiştim. İnsanlarla uğraşmayı seviyorum. Saçlarla uğraşmayı seviyorum. Bakım, ne bileyim, insanları güzelleştirmek bize daha hoş geliyor. En zor yanı saat kavramı yok. Sabah ve akşam uzun saatler çalışıyoruz. Gün olarak değişkenlik gösterebiliyor ama mesleğimizde hafta sonları daha yoğun oluyoruz. Cumartesi günleri, pazar günleri kapalıyız. Hafta başları, pazartesi, gün içinde de yoğunluk oluyor ama en yoğun günümüz cumartesi. Hayır, halkla ilişkiler, diksiyon, temizlik, özveri, güven, bu hepsini kavruyor. Ee, çok ama e, yani e, çocuk tıraşları biraz zor oluyor. <laughs> İlk saç kesimleri diyelim. Çocukların ilk saç kesimi. Evet. Orada da e, güler yüz, e, tabii ki oyuncaklar falan vererek, çocuğu ağlatmadan bunlar bize çok zorluk çıkarabiliyor. Yani insanları mutlu ettiğimiz zaman biz daha çok mutlu oluyoruz. Yani kestiğimiz saç, verdiğimiz hizmet, e, aynı zamanda saç kıran tedavisi yapıyoruz. Bunlardan e, olumlu sonuçlar aldığımız zaman müşteri memnun oluyor. Sağ olsunlar, bizi de öneriyorlar. Bu bizi daha çok mutlu ediyor. Yani para kazanmanın dışında kişilere verdiğimiz güven bizi çok mutlu ediyor. Ee, öncelikle istikrar ve uzun süreli çalışmalar, kendi e, bireysel olarak kendisini geliştirmesi. Bunlar e, gençlerimize tavsiyelerimiz bunlardır. Başarılı olmak istiyorsa istikrar olması lazım, sabretmesi lazım. Öncelikle e, müşterinin bize yaklaşımı ve bizim verdiğimiz e, verdiğimiz hizmetlerin e, müşteriyi tatmin etmesi. Yani e, sadece e, saç kesimiyle, sakal tıraşıyla e, bu iş yürümüyor. Aynı zamanda müşterinin kişisel işte e, ne diyelim e, cildinde yağ olur, ihtiyaçlarını giderilmesi. Artı olarak üzerine yaptığımız zaman insan geliyor, saç tıraşı istiyor. Saç e, tıraşı ediyoruz ama saç çıkarken de keratin bakımı yapıyoruz. Bu müşteriye çok memnun edici bir şey. Mutlu da oluyor. Biz bunlara ekstra bir ücret almıyoruz. Ya kısa saç modelleri diyelim. Yani isim olarak tek tek telaffuz etmeyelim ama e, günümüzde kısa saç e, daha çok ön planda. Teknolojinin bizim meslekle e, pek e, etki edeceğini düşünmüyorum. Lakin e, dediğim gibi e, bireysel, yani yeni çıkan saç modellerini bireysel olarak bunları geliştirdiği zaman e, bizler de ön plana çıkıyor. Yani eskiden Alaburus tıraşı vardı, Amerikan tıraşı vardı. Şimdi daha değişik tıraşlar çıktı. Düzense, natürelense, e, ne bileyim yani buna benzer e, saç stilleri var. Ama e, Bireysel ustalar kendilerini geliştirdiği zaman bu saç stiline uygun veya yapabildiği zaman teknoloji yani ikinci planda kalıyor bizim için. Bireysel el becerisi yani bizimki.
Evet.
Meslekte olduğu için teknolojiyle pek biz bağlantı kuramıyoruz. Bizde şöyle beyaz saçlı müşterilerimiz boyatmaya gelir. Göz aşinalığı olduğu için saç kahve, siyah buna benzer tonlarda değişik renk gördüğü zaman keşke yaptırmasaydım veya aileden birisi tepki gösterdiği zaman pişman oluyor. Çırak bulmakta zorluk çekiyoruz. Aileler meslek edindirme konusunda değil de biraz daha diploma konusunda etkin kılıyorlar. Biz tabii ki de mesleğin içinde olduğumuz için meslekte alakalı yetişmesini öngörüyoruz. Bu yüzden de yani ekibimizde bulunan elemanların devamlı işe oryant etmek konusunda çalışıyoruz. Yani hızlı gelişmesi, bir an evvel öğrenmesi, sanata hemen atılması. Şu an çok şükür bizim eleman sıkıntımız yok ama piyasada da var. Genel itibariyle meslek konularında çırak, kalfa böyle bulmak zor. Günümüzde bu yaş oranı biraz daha alt yaşlara düşmek kaydıyla strese dayalı, hissetmediğimiz bir üzüntüden dolayı saç kıran dediğimiz olay biraz daha fazla görülmekte. Biz de bunu yıllardır ustamızın da bize öğrettiği şekliyle çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Yani şu ana kadar başarısız sonuç elde etmedik. Tıpta da çözüm alınamadığı noktalar olabiliyor. Ama gelen müşterilerimiz saç kıranla alakalı çok memnunlar. Yani bazı saç kıran tipleri bir ay, bir buçuk ay sürebiliyor tedavi süreci. Bazıları bir haftalık süreç içerisinde sonuçlanıyor. Biz de bundan çok mutluluk duyuyoruz. Yani bu hastalığa çözüm bulduğumuz için, tedavi ettiğimiz için insanların mutluluğuyla biz de çok mutlu oluyoruz.